Ajda Pekkan'ın kürk giyenler için yaptığı açıklamalara Hülya Avşar'dan tepki geldi. Avşar'ın hedefinde başka isimler de vardı. İzleyelim.
Giyenlerden nefret ediyorum.
Sanki sadece hayvansever onlarmış gibi.
Modacılardan da nefret ediyorum.
Onlara kalmadı yani.
Eyvah eyvah! Şimdi de kürk polemiği başladı. Geçmişte kürk giymesine rağmen kürk giyenleri topa tutan Ajda Pekkan'a
Şimdi giyenlerden nefret ediyorum. Onu tasarım haline getiren modacılardan da nefret ediyorum.
Hülya Avşar'dan sert yanıt geldi.
Sanki sadece hayvansever onlarmış gibi.
Bitmedi. Hülya Avşar, Ferhat Göçer'i neden diline doladı?
Ferhat Göçer gibi konuştum.
Hülya Avşar'ın tenis turnuvasından manzaralar geliyor.
Göçmüş o, göçmüş. Ferhat Göçer ya.
Hülya Avşar'ın on iki yıldır aralıksız düzenlediği Hülya Cup tenis turnuvası törenlerle ve polemiklerle başladı. Ana gündem maddesi tenis olsa da bol bol malzeme çıktı magazine. Hülya Avşar kafadan uğraşmaya başladı Ferhat Göçer'le.
Ferhat Göçer. Bu ne demek oluyor? Demek ki göçecek.
Maçlar öncesi hayranlarıyla bir araya geldi Hülya Avşar. Bir hayranı sağlam bir Hülya Avşar arşivi getirmişti yanında. Hülya Avşar'ın yirmi dört yıl önce çıkardığı ilk kaseti bile vardı yanında.
Kasetim. yirmi dört yıl önce.
Ben böyle çaresiz, sen başka kollarda. Ne diyeyim sevgilim, her şey gönlünce olsun.
Ve eski film afişleri, Yeşilçam pozu verme taktiklerini açıkladı Hülya Avşar.
Hafif popoyu çıkarırsın. Göğsü şöyle yaparsın. Yan durursun.
İşte dansözü oynadığı Karanfilli Naciye filminin afişi.
Dans dersi almıştım ama çok kötü oynamıştım.
Hülya Avşar'a has bir açıklama takip etti bu nostalji turunu.
Ben şimdi daha güzelim ya.
Ve ilk maç. Oyuncu Cansel Elçin'le birlikte gençler eşlik edecek Hülya Avşar'a. Görüntüsüyle genç kız gibi maşallah. İkiye ayırdığı saçları ve mini şortuyla formunda.
Bana bir koca lazım.
O da bu gece lazım.
İlk maç hüsran, mağlup oluyor Cansel Elçin'e.
Yenildik. <laughs> altı dört yenildik.
Hiç de önemli değil. Önemli olan burada maç yapmak. Benim hayalim de Hülya Hanım'la maç yapmak.
Gazetecilerin Cansel Elçin'le teke tek maç yapar mısınız sorusuna bakın nasıl yanıt veriyor.
Ferhat Göçer gibi konuştum.
O yüzden zaten.
Teke tek oynarım diyor bana. Dünyada böyle bir şey yok, teke tek oynarmış.
Ferhat Göçer'in tenis oynamaya başlaması ve sürekli Hülya Avşar'a meydan okuması sinirlendirmiş Avşar kızını.
O bana cevap veremiyor ancak gazeteden arkam, arkamdan konuşuyor.
Herkes kıdemini bilecek diyor peşinden.
O altı senedir oynuyor, ben yirmi küsür senedir oynuyorum.
Birazdan ikinci maça geçilecek. Bu kez dört ünlü ismin kapışmasına sahne olacak maç. Hakan Ural, Cansel Elçin, Behzat Gerçeker ve Hülya Avşar.
Sen buraya bak, asıl kas burada bu.
Yok. Evet.
Six pack.
Behzat Gerçeker'in de dilinde Ferhat Göçer'li espriler var.
Vallahi iddialı oynuyorum çünkü Ferhat bizi izliyordur, tamam mı? Ferhat. Doğru düzgün oynuyor.
Maç öncesi iddia konuyor ortaya.
Evet, nesini oynuyor?
Balığına.
Takımlar belirleniyor. Cansel Elçin'le Hülya Avşar aynı takımda olacak.
Hadi bakalım. Hadi.
Ve maça geçiliyor. Behzat Gerçeker'le Hakan Ural'ın üstünlüğü göze çarpıyor maçta. Sonuç Hülya Avşar için yine hüsran.
Bugün Yenilediler.
yine yenildik.
Laf dönüp dolaşıp yine Ferhat Göçer'e geliyor. Sert ve giderli açıklamaları seven Hakan Ural'dan bir espri geliyor.
Göçmüş o, göçmüş. Ferhat Göçer ya. <laughs>
Ferhat Göçer'in Hülya Kap'a kayıt olmadığını öğreniyor Hülya Avşar az sonra.
Korktuk.
Girmemiş. E hani yenerim falan diyordu.
Ne oldu?
Hani Hülya hazır işte.
Hani ne oldu işte, hazır bekliyorum.
Hülya Avşar'ın maç sırasında kameralara yakın durmamasının nedeni az sonra çıkıyor ortaya.
Size fazla frikik vermeyeyim diye. Sizin kitabınızı yazarım ben. <laughs>
Çıkışta Hülya Avşar'la biraz da magazin yapalım. Ajda Pekkan yaptığı basın toplantısında kürk giyenlerden nefret ettiğini söylemişti.
Şimdi giyenlerden nefret ediyorum. Onu tasarım haline getiren modacılardan da nefret ediyorum.
Hülya Avşar da kürklü görüntüleri basına yansıyan bir ünlü. Ajda Pekkan'ın bu sözleri soruluyor ve bakın ne diyor.
Sanki sadece hayvansever onlarmış gibi ahkam kesiyorlar diye. Desin.
Ajda Pekkan'la polemiğe girmeyen bir o kalmıştı. Bu polemiğimizin adı da kürk polemiği olsun.
Sadece onlar sevmiyor hayvan. Bizim de evimizde hayvan var, biz de hayvan seviyoruz. Onlara kalmadı yani kürkün kimin giyip kimin giymeyeceğini yönetmek.
Bakalım Ajda Pekkan'dan Hülya Avşar'ın bu sözlerine yanıt gelecek mi?
Giyenlerden nefret ediyorum.
Sanki sadece hayvan sever onlarmış gibi.
Modacılardan da nefret ediyorum.
Onlara kalmadı yani.